Burger King ve Mc donalds kapışması yapacağız. Hangisi daha lezzetli?
Hangisi daha hızlı?
Ve hangisi daha sıcak gelecek? Ben Burger King'de tok eden menü sipariş vereceğim. Bir
Benim menümde 2 tane çıtır tavuk ekstra var, 2 tane orta boy patates var, 8'li çıtır soğan halkası var.
rota hızlı gelsin yazıyor. Bu kadar Mc donalds fanı olamazsın.
Siparişlerimizi veriyoruz şimdi. Çok merak ediyorum, biliyor musun?
Yiyeceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Niye bu kadar merak ediyorum? Abi Mc donalds böyle.
Yani inanamıyorum.
Aynı anda geldiler.
Bu arada sana diyorum, Mc donalds kocaman, Burger King küçücük. <laughs> Çok sıcak.
Hani patates kutusuna soğan halkasını koymayacaksın abi. Oo, bu sıcaklık farkı çok ciddi.
<laughs> Dışına bak. Sevdiğim hamburgerdi böyle bu arada.
Böyle gözüküyor. Bunun daha lezzetli bir hamburger olduğunu düşünüyorum.
Yani adaletli olayım o.
Düşünüyorum ben.
Patateste Mc donalds kazandı bence.
O fark anlaşılıyor mu bilmiyorum ama bu daha açık renk.
Çok güzel McDonald's'ınki.
Memnuniyetsiz kalmadık hiçbirinden.
Evet bu.
10 üzerinden McDonald's'a kaç puan verdiğimizi aynı anda söyleyeceğiz.
Tamam.
3, 2, 1, 8.
9.
8 ve 9 verdik. 8,5 puanı var. Burger King için vereceğimiz puanlar. 3, 2, 1, 7.
7.
Mc donalds fanboyluğuna <laughs> devam edebilirsin.
<laughs> Mc donalds kazanacak demiştim ama.
Bu kapışmayı
<laughs>
Mc donalds bu kapışmayı kazandı. Bir sonraki kapışma neylerin arasında olsun? Siz yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın.
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.